Cem Sultan Bedesteni, Karanlık Bedesten. Cem Sultan Bedesteni 1469 yılında Osmanlı Şehzadesi Cem Sultan tarafından yaptırılmıştır. Tellal Pazarı olarak da bilinen mevkidedir. Bedesten, Bezzazistan kelimesinden dönüşerek bedesten halini almıştır. Anlam olarak bez satılan yer anlamına gelmektedir. Selçuklu ve Osmanlı döneminde yoğun olarak dokuma ve kumaş üretilen tüm kentlerde üreticilerin mallarını sergilediği, toptan ve perakende olarak sattığı yerlerde bedesten yani bezciler veya tekstil çarşısı bulunurdu. Cem Sultan Bedesteni'nin varlığı döneminde Kastamonu'nun ne kadar önemli bir tekstil, üretim ve ticaret merkezi olduğunu göstermesi bakımından önemlidir. Bedesten'in etrafında iş adamı konaklama merkezi olarak düşünebileceğimiz çok sayıda han olması, Kastamonu'da tekstil ticaretinin yoğunluğu ve boyutlarını bize anlatmaktadır.